Merhaba arkadaşlar. Biz Ecrin Mina ile etkinlikler yapıyoruz ve bir video atalım dedik. Bakalım Ecrin Mina. Ecrin Mina yapsa ben çekeyim arkadaşlar.
Bir tanesi görmeden yaptım.
Bir tanesini yapmış zaten. Evet, aferin. Şimdi burada diyor ki şemsiyelerle aynı desene ait ol, e, ait tişörtleri bulup kutularına aynı sembolleri çizelim diyor. Mina da şu an onlara bakıyor. Aynı renk, aynı şekilde olan tişörtleri işaretliyoruz. Evet, çok güzel Minacığım. Devam et.
Şimdi bir tane...
Buluncaki sevincini gördünüz mü? Çok tatlı değil mi? Doğru gidiyorsun. Süper. <laughs> Sevince bak. Evet, çok güzel. Mina etkinlik yapmaya bayılır. Bitirdin mi? Kontrol edelim mi arkadaşlar? Hadi hep birlikte kontrol edelim. Bununla bu. Evet, doğru arkadaşlar, kızıma aferin.
Ben de orada bir tabağımı yiyeyim arkadaşlar.
Bu da doğru. O zaman o da meyvesini yesin. Biz kontrol edelim. Doğru. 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 Hepsi doğru arkadaşlar. Ecrin Mina kocaman bir yıldız aldı.
Sanki annem öğretmenim gibi.
Uçurtma ustası Uğur uçurtmasını uçururken ufuktaki uçağın usul usul uçtuğunu gördü. Cümleyi okurken hangi taşıtın adını duydun? Cümleyi tekrarlamaya çalışalım. Mina, önce ben cümleyi okuyorum, sonra sen tekrarlıyorsun.
Tamam. Tamam.
Uçurtma ustası Uğur uçurtmasını uçururken ufuktaki uçağın usul usul uçtuğunu gördü. Sen söyle bakayım, ne kaldı?
Ufuktaki ufuk uçtuğunu gördü.
Neyin uçtuğunu gördü?
Uçan.
Evet, ufuktaki uçağın uçtuğunu gördü diyor. Yani burada hangi neyi duydun? Hangisinin ismi geçti buradaki nesnelerden? Evet, uçağa işaret koyar mısın kızım?
Ne, okey mi yapayım, no mu?
Okey koy. Ve Mina burada da kocaman bir yıldız kazandı. Bir daha yapalım mı?
Evet.
Boyama etkinliklerini sonraya ayırıyoruz.
Evet, ben pek sevmiyorum.
Mina, çerçevede iki tane olanları bulup işaretler misin? Böyle tik yapabilirsin iki tane olanları.
Hı, tamam.
Mesela neyden iki tane?
Ama anne üç tane varmış çantalarda. Bir, iki, üç.
Yok, dışarıdakilerden işaretle. Burada kaç tane? Çerçevede kaç tane ise burada işaretle. Mesela çantadan iki tane ya, çantayı işaretle şimdi bir tane.
Çantadan iki tane. Evet.
Dur siyah koyacağım buna.
Başka?
Arkadaşlar kahverengi.
Mesela boyaları say bakalım kaç tane çerçeve. İşte çerçeve bunun içindekilere bak kaç tane var bakalım boya.
Bir, iki, üç.
Hani hayır bunu sayma. Bununla bu aynı değil aşkım. Bir, iki. Yani bundan da iki taneymiş.
Bir, iki.
Bunu da işaretlemeni istiyorum. İşaretle. Kalemi say bakalım. Kalem kutucukta kaç tane?
Kalem kutucukta.
Bir tane var.
Bir.
Makas?
İki.
O zaman makası da işaretle.
Aslında üç arkadaşlar. Ha, bu da var.
Hayır, burada dışarıdakini saymıyoruz dedim. Dışarıda işaretlemek için koymuşlar bir tanem. Evet, gerçekte üç tane. Doğru söylüyorsun ama onu işaretleyelim diye koymuşlar. İşaretle bakayım. Silgiden kaç tane anneciğim?
Şurada görmedim. Ha, tam burada. Bir.
O zaman işaretlemiyoruz.
Ay.
Saatten?
He?
Saat.
İki.
Hani? Evet, işaretle.
Aha birisi burada, birisi burada.
Yeşil cetvelden kaç tane kızım?
Bir.
O zaman işaretlemiyoruz. Ee, tamam.
Tamam. Yok yok tamam değil.
Kitaplardan da bir tane.
Bundan bunu sormadım. Bir.
Tamam, bundan kaç tane anneciğim?
Bir.
Tamam. O zaman Mina doğru yaptı. Bitti.
<laughs>
Mina, cümlede anlatılan görseli bulalım diyor. Şimdi ben sana okuyacağım. Sen cümleyi bulacaksın.
Tamam.
Kovandan balın aktığını gören arılar çok şaşırdı.
Evet tamam.
Şaşkın ee, ve kovandan bal akan görsel.